Arkadaşlar, videoya geçmeden önce ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, videoda ses kayması olmuş ve son iki üç video çektim. Ee, Dealer's Life falan çektim. Onu seri yapacaktım, iptal oldu. Ee, çok ses kayması oluyor videolarda, bilmiyorum programdan mı bilmiyorum da. Bundan sonra başka bir program deneyeceğim. Ee, bu seferki videoda e, affedin. Ee, bir dahaki videoda başka bir programdan çekeceğim. Olmadı telefonun kendi programdan çekeceğim. Ee, şimdiden hepinize iyi seyirler. Orospu çocuğu. Amına kodumun evladı. Gerizekalı. Bombayı bulamadı. İyi güzel, ilk tur aldık. Öbür B şey versin. Neresiydi orası lan? B'yi niye vermiyor acaba lan? B piç mi amına koyayım? Ananın amı. doksan dört vurmuş, nasıl ölmüyorsun ya? Arkanda. Abi nasıl bir takıma denk geldim ya? Nasıl bir takıma denk geldim? Vallahi bak. Şansa bala kazanıyor şu an. Adamlar ya şimdi yarrağı yedik amına bu tur adamların. Bu tur adamların. seksen alamayız biz bu turu. Buradan geldi.
Ben ne dedim abi? Ben dedim bu adam tur dedim adamlarım dedim yani. <laughs> F P S düştü yine. Abi sikeceğim bu s- Vallahi yeter ya. Baksana abi, adam vurur tabii. F- F P S şey M S F P S. Şimdi oyunu yapımcıları küfretsem banlanacağız. Bir şey de demek istemiyorum, diyemiyorum. Bak yine düşüyor abi bak. Kafayı yiyeceğim şimdi ha. Güzel. Kurtaracak bombayı lan. Evet. As. Ace, Ace attık o zaman biz. Ben dün, yani işte geçen oynadığımda, dün müydü lan? Dün de herhalde. Yemin ediyorum abi M bin on dördü aldım elime. Tak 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 şeyde Sandstone'da. Ama bir oynuyorum var ya. Görmeniz lazım ama işte video çekmedim abi. Video olmayınca böyle ananı sikeyim, korktum amına koyayım ya. Ya bu nereye gidiyor ya? Nereye gidiyor bu ya? Oğlum nereye, ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz amına koyayım ya? Oğlum ne yapıyorsunuz ya Allah aşkına? Şimdi adam akıllı biri geldi rakipten. İki üç. Abi gerizekalı bu adam ya. Kanka o bomba ömür boyu yanacak böyle. Gerizekalı. Orospu çocuğu ya. Yavaş gelin mi? Gözünü seveyim ya.
Ya Taylan catemim, ez xwatemim, ez kuzey ve catekim Taylan. Tamam. Senin ananı sikeyim Taylan.
Güzel. Ha aldı zaten tamam. Helal olsun lan sana Alexandra. Vallahi helal olsun. Helal dayı oğlum. Eyvah bir pro daha geldi amına koyayım. Yarraydık. Şu F P S'i düşmese yemin ediyorum.
üç kişi amına koyayım. Bir dakika, sakin sakin. İşte bu. Abi süper. Lan F P S çok feci düştü. Abi mükemmel ya. Mükemmel ya. Patla gitsin amına koyayım. Abi ne vurduk lan öyle. Feci F P S düştü bu arada, fark ettiniz mi bilmiyorum da. Abi sokacağım ya. Vallahi bak. Yemin ediyorum çok sıkıntı bir durum. Buradan geliyor. Vallahi kulaklık takmıyorum. Yemin ediyorum telefonun hoparlöründen anladım. Çift hoparlör ya. Geldi. Vurduk. Vurduk. Oh, tamam, mükemmel. Mükemmel, mükemmel. on altıya altı gidiyoruz lan. Ne oldu lan bize? Ne oldu lan bize? Ananı sikeyim. Burada herhalde. Of. Ulan F P S düşme ya. A K var mı sizde? A K yok. Neyse. Bir kişi daha geliyor. Vallahi feci kaçtım. Saklanıyor. Bir dakika. Abi mükemmel be. Mükemmel amına koyayım. Şu istatistiklere bak. yirmi bir altı. yirmi bir altı amına koyayım. Yok böyle bir şey. Amına koyayım, lavuk da çıkmış. Bana fazla altın vereceğiz. Vermedi. Amına koyayım, oyunu vermedi. <sighs> Abi mükemmeldik ya. Vallahi mükemmeldik. Efsaneydik. Neyse arkadaşlar, bugünlük bölümümüz bu kadar olsun. Ee, yine düşük F P S'e rağmen aldık. Ya arada düşüp düşüp duruyor F P S ama yapacak bir şey yok. Neyse. Ee, bugünlük bölümümüz bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.